Zeytin.
Zeytin.
Çok güzel Gıcıko. Harika. Böyle devam et.
<laughs> Tabii ki çok güzel. Çünkü ben çizdim. <laughs>
Limon, ne yapıyorsun? Yerine geç lütfen.
Tamam öğretmenim. Hı. Ay, benimki hiç benzememiş. Ay, çok güzel olmuş. Bu da güzel olmuş. Ne kadar benzemiş.
Hadi çocuklar, çizimlerinizi getirin. Olağanüstü Gıcıko. Birebir zeytin.
Öğretmenim. Öğretmenim benimkisi.
Serginin yıldızı ben olacağım.
Buyurun öğretmenim.
Limon, bitirdin mi?
Ha, evet evet, az kaldı öğretmenim.
Of, Limon. Sıkılmaya başlıyorum ha.
Düzgün dur Zeytin. <laughs> Biraz daha çalışabilir miyim?
Tabii ama unutma, yarın sergimiz olacak. En geç sabah getirmelisin resmini.
Tabii ki.
Yeter. Ben gidiyorum.
E, ha, hayır, dur. Daha bitiremedim. Of, hiç benzemedi zeytine. Bunu sergiye çıkaramam. Hmm, başka bir şey yapacağım. <gasps> Çok güzel. Ben de bunu çizeyim işte. Hmm. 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 Ama hayır, hiç benzemedi. Çok kötü oldu. Hmm. Hmm. Aa! Hmm. Of, neden Gıcıko gibi çizemiyorum? Hı? Hı? Ay, dur. Ay. <laughs> Neyse, zaten benzememişti. Yeni bir fırça bulmam lazım. Selam Akön Paket.
Ee, merhaba Limon.
Ha? Oo. E, bir fırçan var mı? Benimkini kaybettim de.
E, e, tabii ki. Üstten ikinci çekmecedeler.
E, sağ ol Akön, görüşürüz.
Sakın ilk çekmecedekilere dokunma. Onlar süper fırça çalışmaları.
Na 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 na.
Hadi bakalım, biraz çalışınca bu olacak. Hı? Aa, bu düğme ne ki? Hmm, ışığı da varmış. Ne güzel. <laughs> Evet, şahane. Başardım.
Limon, uzun sürmeyecek değil mi? Bak söz verdin ha.
Merak etme Zeytin. Hı? Bir dakika kımıldamadan dur. Tata! Hazır.
Vay, resme bak. Aynı ben. Nasıl yaptın?
Hı?
Gıcıko'nunkinden bile daha çok benzemiş.
Şimdi sadece imza atmak kaldı. <laughs>
Limon?
Dur, resmi mahvedeceksin.
Limon ne oluyor?
Hayır, dur.
Ya bu ne? Ne yaptın Limon?
Ben yapmadım, fırça yaptı. Başından beri hep fırça yapıyordu. Ben zaten iyi resim yapamıyorum. Hiç benzetemiyorum. Hı? Hı? <gasps> Resim mahvolmuş. Öğretmenine vereceğim ben şimdi.
Ha?
Zeytin yakala. Hadi.
Gel buraya. Ya fırça. Ah.
Hı?
Ah. Ah.
Hı?
Ah.
Dur Zeytin, ne yapıyorsun?
Bana bırak Limon. Kaç kurtar kendini.
Ay Zeytin dikkat et. Hı? Aa. Ha? Bu sefer kesin bozuldu.
Limon yardım et, hareket edemiyorum.
Aa. Çok güzel. Bu da çok güzel. Bu zeytin de çok güzel olmuş.
Limon, limon.
Harika. Aa. Hı hı.
Vay, gördün mü?
Çok güzeller.
Ama hiç bana benzemiyorlar.
Olsun, benzemesinler. Yine de çok güzeller. <laughs> Hadi bitirelim şu resmi Zeytin. Ay, affedersin.
Özür dilerim.
Önemli değil. Göster bakalım resmini. Aa, bravo Limon. Çok güzel olmuş.
Güzel değil mi?
Ne yani? Bu zeytin mi? Hiç benzemiyor. Benzesin benzemesin.
Hı?
Bu benim tarzım. Çak! <laughs>
Limon, yanlış fırçayı almışsın. Ha. Bunları o mu yaptı? Ha.
Yok, ben kendi fırçamla yaptım. Senin fırçan orada.
Bununla işim bitmedi daha, hazır değil.
Ben çok şey öğrendim ondan.
Hı. Hı.
<laughs>